Ne haber? Benimle yeni bir YouTube. Evet. 500 gram pirinç var. Yani 450 gram pirinç, 50 gram pirinç unu var. 50 gram pirinç ununu kek gibi yapıyorum. Yumurta, 4 tane yumurta var. İçine de 300 mililitre süt koyuyorum. Niye süt? Hocam deriyi kalınlaştırır mı? Sikimde değil.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Yani önümde plan program daha uzun bir süre var. Yani ona bakacağız. Şimdi <clears throat> askerden döndüğüm için biraz hastayım. Az berbat bir hastaydım ya. Şimdi 150'şer gramdan 3 tane, 3 kutu, 3 kap pirinç hazırlayacağım. Tamam mı? 150'şer gram. 3 tane. Çok fazla öğüne bölmeyi sevmiyorum. Çünkü çok fazla öğüne böldüğüm zaman yani daha az, daha zorlanarak yediğimi hissediyorum. O yüzden mümkün mertebe en fazla 4 öğünde bütün işi bitirmeyi hedefliyorum. Evet. Etti 2. Pirinç basmati. Ballı yesem olur mu? Olur. Kırık pirinç yesem olur mu? O da olur. Sana ne iyi geliyorsa onu ye. Bütçen neye el veriyorsa onu ye. Yeter ki bütçem yetmiyor deyip spordan uzaklaşma. Yani bütçem yetmiyor. Abi bulgur yesem olur mu? Ye. Makarna yiyeyim mi? Ye. Ama bu sporu yap. Etli 3. 3 tane. Okey. Bu tamam. 700 gram da tavuk var. Air fryer. Aha pirinç. Yıka. Şöyle bir ısla. Şunları da koy. Bu arada gastronomi mezunuyum. Ne öğrettiler okulda dersen öğrenen olmuştur elbet. Benim o taraklarda pek bezim yokmuş. Ben çok bir şey öğrenemedim. Haberin olsun. Her yer bitti. Plan program. Askerlik bizi mahvetti. Askerlikten önce yine hasta olmuştum. Yani bir <clears throat> 8 haftadır falan ilaç yok. 4 haftadır düzenli antrenman yok. Yani yarın pazartesi 13 Ocak itibariyle, o yüzden diyorum her şey yeniden başlıyor. Her şeyi yeniden planlayacağız. Hedefler, düşünceler, yapı, kafa, her şey.
Yolda göreceğiz. Planlamayı tabii ki çıkardım. Güzel bir planlama. İçeriğini çok fazla detaylı veremeyeceğim. Ama güzel bir planlama. Çok hızlı bir şekilde hacim alabileceğimiz, kendimizi toplayabileceğimiz, dinlenmeleri barındıran, içinde TRT'leri de barındıran, aynı zamanda kas kazanımı da çok fazla bir şekilde içinde olan bir planlama içindeyim. Yani planlamayı böyle yaptım. Çok fazla da süreç uzun olduğu için her ortalama 4 ayda bir de dinlenme dozuna düşüp tekrardan biraz reseptörleri temizleyip tekrardan peak yapıyorum. Blast'a geçiyorum. Ama cruise çok yok. TRT ve Blast var. <coughs> İçeriğini çok söylemeyeceğim. Sonra yani insanlar ben bu dozları kullanıyorum ya da bunu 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 kullanıyorum diye insanlar da bunu bunu kullanmak zorunda değil. Ve böyle düşünceden dolayı belki sağlıkları olumsuz anlamda etkilenebilecek insanlar olabilir. Ben bunları kan tahlillerini falanını filanını kontrolünü yapıyorum diye tüm insanlar bunu yapıyor gibi düşünmemek lazım. Bu çünkü insanımız ya ne olacak amanım, koy göte, daha genciz, ona çakarız, bunu tokatlarız, karaciğer dediğin 10 numaralı adamdır, kendi kendini toparlar diyerek hareket ediyor, etmemeli. Evet. Pirinç yıkama işlemine devam ediyoruz. Pirinç yıkamak bir sanattır. Bu basmati biraz daha kolay yıkanıyor. Yani ama baldo yine keza daha zor yıkanan bir pirinç. Basmati'nin tadını daha çok seviyorum. O yüzden baldoyu biraz daha suyla pişirdiğinde, yani buharlı pişiricide çok nasıl söyleyeyim, kavurmadan pişirdiğin zaman çok lapa olduğunu düşünüyorum. O yüzden sevmiyorum. Ama yiyebilir miyim? Yiyebilirsin. Yeter ki ye. Şimdi ikinci kaba geçtim. İkinci kabı temizliyoruz. Yani pirinci ıslıyoruz, yıkıyoruz. Bunlar önemli. Bunlar önemli, evet. Bir tur daha yıkayalım. Evet. Bu da tamam. Kaldı son kap. Pirinci aldın, içine suyunu koydun tepelemesine. Nasıl hoşuna gidiyorsa işte biraz kuru yiyorsan daha az su koy. Çok kuru sevmiyorsan biraz daha fazla su koy falan. Kendi zevkine göre zamanla alıştırırsın. Sonra bunu buraya yerleştirdin mi abi?
Üçüncü pirincini de koydum. Kapağını da kapattım. Bak şimdi çiçek. Şurada da ortalama 30 dakika ben ideal olduğunu düşünüyorum. 30 dakika bana yetiyor. 30 dakika güzel oluyor diye düşünüyorum. Evet. Bundan sonrası abi makine ile pirinç arasında. Sen hiçbir mevzu yok. Aha Airfryer'da tavuğum da hazır. Tamam mı? Bu yemeği yapmak zor değil. Bunu hazırlamak zor değil. Salata yapacaksan salatan falan filan da zor. Zor da değil. Biraz daha meşakkatli. Yap. 4 yumurta. Hocam niye tam? Ayarladım gramını, yağını. Merak etme, buradan aldığım yağı başka bir yerlerden değerlendirip oradan ayarlıyorum. Kafanı yorma. Biz de varız bu işte. Evet. Protein Ocean Rice Cream. Hocam Protein Ocean yok. Zart Sut markası olur mu? Olur. Bilmem ne bilmem ne. Olur mu? Olur. Sponsorum da değil. Parasını verdim aldım. Elmalısı da çok kötü. Elmalı turtası. Ama portakallısı falan vardı. 10 numaraydı. Limon cheesecake falan 10 numara. Başım gözüm üstüne. İyi yapmışlar, ona bir şey diyemem. Ama elmalı olmamış. Yapma. Yapma. Bir daha yapma. Bir bardak. Bir bardak yetiyor. Tam yağlı. Sık sık sık. Evet. Evet. Bir bardak süt. Koyuyorum. Koyarım.
Ya kardeşim yani şimdi süt ürününü kullansan ne olur, kullan. Yani sen bu videoyu yaptığın insanların, ya adam yemiş sütünü kardeşim ya. Adamlar ne yarak yiyeceğini de bilmiyor. Yani süt ürünü kullansan ne olur, kullanmasan ne olur. Yani şimdi 30 yaşına gelmiş bir adam ne ananın amına süt içiyorsun yani? Süt nedir ya? Anlıyor musun? Yani bana ters geliyor. Ha bir bardak içersin. Sonuçta zehir değil. İşte sütü, gerçi o hocaya da soru sormuş biri. Hocam bir bardak süt içiyorum. Derimi kalınlaştırmıyor. Ya derine sokayım oğlum senin ya. Neymiş yani derin kalınlaş. Yani bunu soran sanki Mr. Olympia amına koyayım. Yarışmaya girecek de bir bardak süt içsem veya bir 50 gram peynir yesem derim ki ya derine sokayım sana. Bedava bedava sorulur, anlıyor musun? Ben sevmiyorum bu tip şeyleri.
Yumurta. Düştü ama. Tamam. Buraya kadar da okeyiz. Bir ölçek 50 gram pirinç unu. Ne oldu bu şekilde? 500 gram pirinç yemiş olduk. Aha bunu da koyduk mu?
Hepsini topluyorum. Şöyle bir güzel çırpıyorum. İyi. Kıvam bu. Aldım. Yerleştirdim. Okey miyiz? Şöyle geldim. Sarı bezimle de masamı sildim mi? Düzen, nizam, intizam. Şimdi bunun tek pişirme modu var. Tek pişirme moduna getiriyorum. 16 dakika diyor ama bu 16 dakikada pişmiyor kardeşim. Ben bunu tespit ettim. Bu şöyle 35'te falan anca pişiyor. 35'e getirdim. 180 derecede verdim ayarı. Evet. Bak buhar, buhar çıkarmış, gördünüz mü? Yani o buharla pişiriyor. Bu meret bittikten sonra da alacağım kapları. İçine tavuklarımı yerleştireceğim. Tavuklarım zaten buradaydı. Bunu bir rutin haline getirmeye çalışın. Bunu bir rutin haline getirmezseniz olmaz. Yani bunu tavuk pilav, her zaman tavuk pilav yiyin demiyorum. Her zaman öğünlerinizi hazırlayın da demiyorum. Ama mümkün mertebe bir şeye uymaya çalışın. En azından %80'ine uyabiliyorsanız %80'ine uyun. Elinizden %80'e uymak geliyorsa ve %80 sizin için aslında top limitlerdeyse okeydir. Ama sizin %80'e uyarken çok rahatsanız ve %90'a uyabilecekseniz aslında %80'e uyuyorsanız yine bu işte bir terslik vardır. Önemli olan limitlerinizi zorlamak. Burada başka söyleyebileceğim başka bir şey yok. Saat kaç oldu? 23.24. Ufaktan biraz su içerim. Biraz işte vitaminlerimi alırım. Yavaştan uykuya geçerim. Kendinize iyi bakın.